C Sharp eğitim serimizin beşinci videosunda yıldızlarla üçgen ve kare çizmeyi öğreneceğiz. Geçen ders e, döngüleri anlatmıştım. Bu derste döngüleri kullanarak nasıl e, yıldız ve kare çizebiliriz ondan bahsedeceğim. Öncelikle bir kare yapalım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Öncelikle kaç satır ve kaç sütun olmasını istiyorum. Mesela onu belirteceğim. Önce buraya satır sayımı gireceğim. Mesela ben on satırlı olmasını istiyorum. Burada iç kısmına da, yani iç içe for'ları kullanarak da ikinci kısma e, sütun sayımı gireceğim. Ona da beş demek istiyorum. Daha sonra bu kısımda ne yapacağım ben? E, ekrana yıldızlarımı yazdıracağım. Console write diyorum. Zaten özel bir karakter olarak koydum. Ardından ne yapacak burada? Ben bu programı çalıştırırsam. E, tabii şu i'leri j yapmayı unutmayalım. Yoksa hata verecek. Öncelikle burada ne yapacak? For'un, yani ilk döngümüzün i'nin her bir değeri için buradaki değeri beş defa yazdıracak. Yani nasıl olacak? E, toplamda elli tane yıldız yazdıracak. Ben bunu e, bu şekilde çalıştırırsam kare olmayacak. Sadece e, yan yana elli tane yıldız yazdıracak. Çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi yan yana elli tane yıldız yazdırdı. Peki ben bunu nasıl kare yapabilirim? İlk for'un bittiği kısma ben ne yapacağım buraya? Console write line yazacağım. Yani ne demek bu? Alt satıra in. Şimdi çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi e, tam kare olmadı. Bunu biraz daha kareleştirmek için ne yapacağız? E, buradaki ikinci formumuzun içine beş yerine on beş girelim. Şimdi çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi neredeyse kare bir görünüm elde ettik. E, kodların mantığını anlatayım. Şöyle, e, ilk for ikinci for'un kaç kez e, döneceğini belirtir. Yani bu işlem toplamda on kez yapılacak. Dolayısıyla ekranda yüz elli tane yıldız var. Burada önce ne yapmış oldu? Console write dedim. on beş tane yıldızı yan yana yazdırdı. Daha sonra e, console write line komutumla alt satıra indi. Bir on beş yıldız daha yazdırdı. Sonra alt satıra indi. Bir on beş yıldız daha yazdırdı. E, totalde ne olmuş oldu? on beş çarpı ondan yüz elli tane yıldızım olmuş oldu. E, bunda asıl e, kavranması gereken mantık, şekli kare yapmak için yıldızı yazdırdıktan sonra e, ikinci for'dan çıktıktan sonra hemen alt satıra geçmek.
Ee, şimdi de yıldızlarla üçgen çizmeye bir bakalım. Ee, üçgenimizi çizdikten sonra zaten yine aynı şekilde detaylı olarak anlatacağım iki kodu da. Öncelikle bunları e, yorum satırı olarak bırakıyorum ki ne yapacağım? E, üçgen bittikten sonra ikisini birden anlatmış olacağım. Öncelikle üçgen için bizim amacımız ne? Öncelikle ilk satırda bir yıldız olacak. Daha sonra ikinci satırda iki yıldız. Yani satır sayısına göre yıldız sayısı. beş satırlı olmasını istiyorsan beşinci satırda beş tane yıldız olacak. O zaman ne yapacağım ben? For diyorum. Ee, kaç satır olmasını istiyorum mesela. Bana e, beş satır yeter. Daha sonra yine ikinci formu da koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi aynı şekilde burada da iç içe forları koyacağım. Ardından buraya ne diyeceğim ben? Herhangi bir sayı girmeyeceğim buraya. Ve j küçüktür i diyeceğim. Bunu yapmamın mantığı ne? Şu. Öncelikle e, ilk satıra beş tane yıldız yazdırmak yerine ne yapacak? Öncelikle e, burada bir tane yıldız yazdıracak. Çünkü burada i sıfır değeri için burada yalnızca bir tane olacak yıldız. İ'nin bir değeri için bir tane, iki değeri için iki tane. Burası üç olduğu zaman ben j küçüktür i dediğim için üç tane yıldız yazdıracak. E, programımızı çalıştıralım. Zaten daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Yine aynı şekilde alt satıra in diyorum. Çalıştıralım programımızı. Kapandı çünkü console readline komutumuzu yazmadık. Şimdi çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi ekrana bu şekilde yazdırmış oldu. Ben ne demiştim? Ee, birinci değeri için bir yıldız, ikinci değeri için iki yıldız, üçüncü değeri için üç yıldız ve son değer için dört tane yıldız koydu. Burada biz ne yapmış olduk? Önce yan yana yani bir yıldız yazdırdık. Çünkü buradaki ilk değer bir. Sıfırda zaten gözükmüyor. İlk değer bir olduğu için ne yapmış oldu ekrana? Hemen bir tane yazdırmış oldu. Ardından burada ne yaptı? İ'nin ikinci değeri için burada iki tane yan yana yıldız yazdırdı. Alt satıra indi. Buranın üçüncü değeri için aynı şekilde e, ikinci formumuzun içerisinde üç yıldızı yan yana yazdırdı ve alt satıra indi. E, daha demin <clears throat> programı çalıştırdığımızda görmüş olduğunuz gibi dört satırdan oluşuyor. E, biz bunu ne yapacağız? J küçük eşit i yapacağız. J küçüktür i yerine çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi beş satır halini aldı.
Zaten e, buradaki kodun buradaki koddan tek farkı burada e, kaç sütun istiyorsak onu girdik. Mesela ben on beş tane istediğim için on beş tane girdim. Ama ben burada i yazdığım zaman direkt üçgensel bir şekil elde etmiş oluyorum. Sebebi zaten burada on beş yıldız yazıp yan yana alt satıra inip şurada alt satıra iniyor. Console WriteLine komutuyla daha sonra alt satıra indikten sonra bir on beş yıldız daha alt satıra iniyor, bir on beş yıldız daha. Yani bu for tam on, on kez tekrar ediyor. Yani on beş defa yazması için ne oluyor? on defa tekrar ediyor. Buradaysa bu for yine beş kez yazılıyor ama içindeki yıldız miktarı e, koşulumuzda i'ye bağlı olarak arttığı için otomatikman bir iki üç diye ardışık bir şekilde gidiyor. E, umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Elimden geldiğince e, kısa ve bilgi verici tutmaya çalıştım. E, bu sayede döngülerin de mantığını biraz daha kavramış olduk. Buradaki e, koşulları nasıl kullanmamız gerektiğini de öğrendik. Bir sonraki derste görüşmek